Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Langırt oynuyoruz.
Birlikte Langırt oynuyoruz.
Evet, şimdi burada langırtımız var.
Arkadaşlar biz önceden oynadığımız için 5-6 devam ediyoruz.
Aynen öyle. Şimdi dur başlayalım.
Yoksa sıfırdan 0-0'dan.
Aynen. Başlamadan önce kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın ve Alaaddin arkadaşımızın tabii kanalında abone olun. 31 abone ol. Ne? Neyse. Hadi başlayalım.
Aga bak telefonda şeyini bak buraya koyalım ki arkadaşlar daha iyi görebilsin diye.
Ne? Telefon bozuldu. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar şurada Hamza Buğra'nın kafası. Yok telefon kırıldı.
Yok bu oğlum.
Ana.
Yok bu oğlum, öyle zaten.
Gel. Ya bak. Burası sabitledim.
Aynen öyle. Aga dur şöyle. Şöyle. Nasıl? Başla. Başla. Devam devam devam. Hızlı ol. Kırmızı benim. Beyaz sen. Hop. Çok güzel. Oy.
Hayır.
1-0.
Benden başlıyorum.
Tamam, senden başlasın.
Gerizekalı zaten ben
Ah. Of.
Hadi.
Of.
Rossi.
Rossi. Of. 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 Oh. Tamam, kendi kendine gol. Tamam. Gol sayılır.
1-0. 1-1.
1-1. Beraber sen topu al, bizden başlıyor. 3, 2, 1, başla. Hop. Of. Sen tek tersten yapacağım. Hop. Aga mekanizmayı kırdın ama. Oy! 2-1.
Arkadaşlar biz ya da bilgisayar videosu çekelim. Açılıyor mu?
Açılıyor ya.
Şimdi kameramızı sabitliyoruz. Aga sen oyunları nereden yüklüyorsun? Oyun videosu çekelim.
Ben mi Google'den yüklüyorum.
Aga bir tane sandalye getir ama.
Bir tane tek sandalye var.
Aga!
He?
Sen sıfırladın mı?
Yok, sıfırlamadım.
Aga bunlar muska mı?
Muska mı? Yok ya, onlar Kur'an onlar.
Ha.
Bunlar.
Oğlum muska değil mi? Gerizekalı.
Yok bu oğlum, bunlar Kur'an takıyorsun.
Oğlum bana bir tane...
Ne? O.
Tamam arkadaşlar.
Koltuk çok. Ananı sikiyor. <laughs>
Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum? Düştü bak.
Yok bir şey olmadı. Sadece düş.
Yok yok baba yok.
Neye gülüyorsun Buğra?